Hazreti Adem dikkat ederseniz tek başına sınanmadı. Eşi geldikten sonra sınav süreci başladı. Allah o ikisini cennete yerleştirdiğinde uskun ente ve zevcukel cenne, sen ve eşin cennete yerleşin. Sen yalnız, o yalnız takılın demedi, sen orada, o orada. Hayır. Yaratılışımızda bu var. Sen ve eşin cennete yerleşin. Yerleştiler bunlar. Şeytanın diyoruz ya aileyi hedef alıyor. Geldi aileyi hedef alıyor. Bu ikisinin o esnada üzerlerinde yaratılışlarından gelen harikulade kıyafetleri var. Cenab-ı Hakk'ın libasehuma dediği elbiseler var üzerlerinde. Ve bu elbiseler onları harika gösteriyor. Ayıplı yerleri belirmiyor. Hoş hissediyorlar kendilerini. Ve beraberce orada güzel yaşıyorlar. Şeytan gelip bu ikisine, buradasınız, yiyorsunuz, içiyorsunuz, hani durumunuz da iyi. Fakat ne zamana kadar diye zaman boyutunu sorunca muhtemelen bilmiyoruz dediler veya Cenab-ı Hak bize şöyle dedi dediler. Uskun ente ve zavcukel cenne. Sen ve eşin cennete yerleşin. Hani ne kadar burada kalacağımız belli değil. Biz iskan olduk buraya. Ebedi kalın falan demedi mi size? Yok, öyle bir şey demedi. Hmm. Demek bir süre buradasınız. Sonra ne yapacakmış sizi? Hiç bilmiyoruz. Bir şey demedi. Keşke hep burada kalsaydınız. Çok da birbirinize yakışıyorsunuz. Bunları ben konuş, konuşturuyorum. Onların iyiliğini istiyormuş gibi yapıyor çünkü. Ayette öyle dedi. İyiliğinizi istiyorum. Burası var ayette. وَقَاسَمَهُمَا اِنِّي لَكُمَا لَمِنَ النَّاصِحِينَ. Onlara kasem etti. Ben siz ikinizin iyiliğini istiyorum. Yani istiyorum ki burada ebedi kalın. Niye bir süre sonra burayı terk edesiniz? Ne güzel buraya çok yakıştınız. Dediler ki bilmiyoruz. Nasıl kalacağız biz burada ebedi? O dedi ki ben biliyorum. Konunun Adem'le Hazreti Havva'nın ayrılığıyla bir alakası var mı? Şu ana kadar yok. Tam da beraber olmalarını istiyor. Öyle gözüküyor. İyice hoş vakit geçirsinler, hep burada kalsınlar istiyor. Dediler ki nasıl peki? Biz burada sonsuz kalmak istiyoruz. Doğru, güzel fikir senin fikrin ama nasıl kalacağız? Dedi ki ben bunun yolunu biliyorum. Hel adullukum ala şeceratil huldi. Ben size sonsuzluk ağacını göstereyim. Bu da benden olsun. İyiliğim olsun size. Muhtemelen heyecanlandılar. Sonsuzluk ağacını yiyecekler ve orada sonsuz kalacaklar. Hangisi, hangi ağaç? Deyince dedi ki bu ağaç.
O gösterdiği ağaç Cenab-ı Hakk'ın da gösterip la taqraba hâzihi şecera, bu ağaca yaklaşmayın dediği ağaç. Çok şaşırdılar. Şeytanın sonsuzluk ağacı diye söylediği, Cenab-ı Hakk'ın şu ağaca yaklaşmayın diye söylediği aynı ağaç. Allah sonsuzluk ağacı falan demedi. Bize sadece la taqraba hâzihi şecera, bu ağaca yaklaşmayın. Yani ah, ortamda çok ağaç var, ee, ah, şu şuna yaklaşmayın. Hani sırf sözümü tuttuğunuz ortaya çıksın. Ağaçta bir şey yok aslında. Ama hani benim bu her bütün ağaçları size ben sunuyorum. Yiyorsunuz, içiyorsunuz. Ben sunduğum için, sahip ben olduğum için, malik ben olduğum için, benim mülkiyetimi tanımanız için size bir vesile yarattım. Bu ağaca yaklaşmayın. Yaklaşmazsanız bunu benim size sunduğumun şükrünü adeta eda edeceksiniz. Ama şeytan geldi başka bir senaryo kurdu. Dedi ki bu ağaç sonsuzluk ağacı. Yiyince sonsuzlaşırsınız. İçlerinden düşündüler ki bu ağaç sonsuzluk ağacıysa Cenab-ı Hak bize buraya bu ağaca yaklaşmayın diyerek önlem almış olmalı. Bizim sonsuzlaşmamıza karşı önlem almış. Ne yani? Allah bizim iyiliğimizi istemiyor mu? Şeytan onlar bu evreye gelince düşüncelerinde dedi ki onlara işi çözdünüz. Kâle dedi ki مَا نَهَاكُمَا رَبُّكُمَا عَنْ تِلْكُمَا الشَّجَرَةِ. Rabbinizin sizi o ağaçtan yasaklamasının başka hiçbir nedeni yok. İlla en tekûnâ melekeyni ev tekûnâ minel hâlidîn. İki melek olmanıza karşı yahut sonsuzlaşmanıza karşı bir tedbir almış. Ne yani, bizim kötülüğümüzü mü istiyor? <laughs> Açık ortada. Her şey ortada dedi. Yasaklamadım bu ağacı size. Demediniz mi niye yasaklıyorsun? Sonsuz olmanızı istemiyor. Burada hep kalmanızı istemiyor. Bak ne güzel ikiniz burada mutlu hep yaşamanızı istiyorum. Ne olur buradan gitmeyin. Çok iyi geldiniz buraya. Ben sizin iyiliğinizi istiyorum. İnni lekuma leminen nasihin. Demediler ki ya sen kim oluyorsun da bizim iyiliğimizi istiyorsun? Allah bizim güya senin anlatımına göre kötülüğümüzü istiyor, sonsuzlaşmamızı istemiyor. Allah'ın vermediği sonsuzluğu senin elinden alacağız, senin elinle kavuşacağız. Olacak şey değil. Hadi bir, bir tarafı daha var bu konunun. Cenab-ı Hak bize bu ağaca yaklaşmayın, yiyin için falan dediğinde bir de demişti ki ha bu da sizin e, amansız düşmanınızdır. Bir de böyle demişti. Yani sen bizim düşmanımızsın. Dolayısıyla senin bizim düşmanımız olmadığını düşünmemiz gerek. Dostumuz olduğunu düşünmemiz gerek. Cenab-ı Hakk'ın bizi ondan sırf sonsuzlaşmayalım diye kötülüğümüze yasakladığını, tüm bunları düşünmemiz gerek. Senin senaryona inanmamız için. Hadi oradan demediler.
Belli ki buna ikna oldular ve Allah Azze ve Celle hakkındaki zanlarında şeytana uydular. Yiyelim bu ağaçtan, sonsuzlaşalım, hep burada kalalım. Sen ve ben. Gittiler, yediler. Cenab-ı Hak dedi ki فَلَمَّا ذَاقَ الشَّجَرَةَ. O ikisi ağaçtan tadınca daha tadar tatmaz. Yuttular mı yutmadılar mı? Çünkü tatma ağızda olan bir şey. Yutma daima yani yersiniz. Cenab-ı Hak فَلَمَّا ذَاقَ الشَّجَرَةَ ondan tadar tatmaz. Devamında yediler mi tamam ama tadar tatmaz ne oldu? بَدَتْ لَهُمَا سَوْآتُهُمَا. Çünkü başka bir ayette فَأَكَلَا مِنْهَا. Yediler ondan diyor. Yeme yedi ama tadar tadmaz etkisi görüldü. فَلَمَّا ذَاقَ الشَّجَرَةَ بَدَتْ لَهُمَا سَوْآتُهُمَا. Ayıplı yerleri ortaya çıkmaya başladı. Elbiseler söküldü. Bizim orada portladı derler. Öyle tabir ediyorum. وَطَفِقَا يَخْصِفَانِ عَلَيْهِمَا مِنْ وَرَقِ الْجَنَّةِ. Varıp cennet yapraklarından üzerlerini örtmeye çalıştılar. Görülmesin diye utanç içerisinde kaldılar. Cennet yaprakları da demek ki iri iri, öyle onlarla örtünmeye çalıştılar ve cennetten uzaklaştırıldılar. Dahası dünyaya ayrı olarak indirildiler. Aile dağıldı. Şeytan hedefine ulaştı. Bir taşla birkaç kuş vurdu. Bu insanları Cenab-ı Hakk'a saygısızlığa davet etti. Asi oldular. فَعَصَى آدَمُ رَبَّهُ. Adem Rabbine asi oldu. Ve böylece de birbirlerinden de oldular. Günah Allah'ın nimetini bozar. Ünsiyet, sevgi, aşk Allah'ın nimetidir. Allah kendisine asi olunca bu ikili ikisini de birbirinden mahrum etti. Hem cennetten mahrum etti, hem yeryüzüne indirdiğinde birbirlerinden mahrum etti. Ayrı düştüler. Yalnızlık, Cenab-ı Hakk'a bakan yüzüyle Allah açısından muazzam bir yücelikken bizim için azaptır. Övülecek bir şey değil. Allah yalnız bıraktıysa bir kulunu, yalnızlığa mahkum ettiyse cezalandırıyor demektir. Yalnız yaşıyorsa bir kul, olağan bir durum yaşamıyor demektir. Duyguları, varlığı, sıkıntı var demektir. Nitekim Hazreti Adem yeryüzünde bu sıkıntıyla uzun zaman dolaştı. Hazreti Havva da dolaştı. Birbirlerini aradılar. Her ikisi bambaşka yerlerde. Günah, eğer sıralamaya bakarsak, Cenab-ı Hakk'a karşı masiyet, insanın haysiyetinin ki görünümü, onun görünümündeki bütünlüğü saygınlığıyla doğrudan orantılıdır. Yani bir insanı uryan düşünün, uryan haliyle o bütün o saygınlık e, düşer yani.
Libas ve hatta dahası üzerinde başka aksesuarlar falan varsa iyice heybeti artar. Günah çıplaklığa yol açıyor. Çıplaklaştıkça insan değersizleşiyor, basitleşiyor. Diyeceksiniz ki bu cennette işlemiş bir model. Oraya özgü, orada yaşanmış bir şey. Üçgen benzerliği gibi alıp burada uygulayabilir miyiz? Burada masiyet arttıkça, günahlar arttıkça çıplaklık artar. Çıplaklık arttıkça saygınlığımız düşer. Böyle bir şey, böyle bir ilişki doğrusal olarak kurulabilir mi? Ben kurmadım bu ilişkiyi, Cenab-ı Hak kurdu. Doğrudan anne babamızın bu deneyiminden yola çıkıp bize seslendi. Ya beni Adem'e, ey Adem'in çocukları, hepimiz. La yeftinennekumuş şeytan. Şeytan sizi de fitneye uğratmasın. Kema ahraca ebeveykum minel cenneti. Ana babanızı cennetten çıkardığı zamandaki gibi. Cennetten çıkardığı zaman, anne babamızın cennetten çıkardığı zaman hemen oraya gidelim. Ne vardı? Ağaçtan yediler. Tadar tadmaz kıyafetleri döküldü. Kıyafetleri dökülür dökülür, yani yapma denilen bir şeyi yapınca bunlar Allah'ın yapma dediği bir şeyi yapmayı göze alınca bir çıkar var zannediyor onun uğrunda. Bu faiz yerken de böyle. Allah'ın yapma dediği ne şey varsa açılırken böyle, ne bileyim alkol alırken böyle. Allah'ın yapma dediği, dediği her şeyde sanki Cenab-ı Hak sana oradan senin sağlamayı düşündüğün avantajı esirgemiş de sen ona rağmen oradan o avantajı alacaksın. Mutluluk içeceksin, mutlu olacaksın. Zina edeceksin, mutlu olacaksın. Faiz yiyeceksin, zengin olacaksın. Kapalısın, çok saygın değilsin, itibar görmüyorsun, açılacaksın, daha itibar göreceksin. Daha her ne umuyorsan Cenab-ı Hakk'ın yapmadığı diye şeyden aynı model ile şeytanın davetine karşılık vermiş. Masiyet, isyan, günah dediğimiz şeye düşmüş. Cenab-ı Hak dedi ki aynı şeyi size yapmasın. Ana babanızı cennetten çıkardığı zamanki gibi. Sonra ne dedi? يَنْزِعُ عَنْهُمَا لِبَاسَهُمَا. O ikisinin o esnada kıyafetlerini söküyordu. Şeytan o esnada etkin hale gelmiş. Çünkü şeytan günah işleyen kişiye karşı etkin hale gelir. Ben çok iyiyim, bana bir şey yapamaz, ben şöyleyim, ben böyleyim. Şu an öylesin. Üç tane günah işle, her işlediğin günah karşılığında şeytan daha etkili hale gelir. Allah'ın sünneti böyle. İnnemâ istezellehumuş şeytanu بِبَعْضِ مَا كَسَبُوا. Şeytan onların ayağını kimi kazanımları dolayısıyla kaydırdı. Yani o kimi kazanımları olmasaydı şeytan ayaklarını kaydıramayacaktı. Biz yanlışa adım attıkça o güç kazanıyor buradan. Çünkü ona prim vermiş oluyoruz.
Cenab-ı Hak dedi ki sizi de aynı fitneye düşürmesin. Sanki hani insanlık tarihi de böyle bir mecrada ilerleyecek ve Hazreti Adem ve Havva'nın çıplaklaşma sürecinin küçük bir model, küçük bir prototip geneli insanlık tarihine yayılacak gibi. Yani tasavvur edemiyorum bugünkü mesela modern zamanlar dediğimizdeki sokaktaki görünüm acaba modern modern zamanlar deyince ne olacak? Hani bugün ne kadar olan trendi yapay zekaya versek, zaman modernleştikçe işte diyor ki bin dokuz yüz on İngiltere'deki sokak. Bakıyorum bizim Erzurum sokağı gibi. bin dokuz yüz yirmi, bin dokuz yüz otuz, bin dokuz yüz kırk, bin dokuz yüz geliyoruz böyle. Modernleştikçe sokağa bir şey oluyor. Gitgide üzerindeki kıyafet azalıyor, azalıyor. Sonra tenler açılmaya başlıyor. Tenler açılıyor, üst yan derken göbek açılıyor, açılıyor, açılıyor. Hani bir elli yıl daha ileri götür diyecek olsan belki yapay zeka diyecek ki bir şey kalmıyor ki. Yani bu trendle gittiğinde burada görünür bir gidişat var. Acaba oradaki modelin insanlık tarihinde bir karşılığı olacak da o yüzden mi Cenab-ı Hak bütün Adem'in çocuklarına seslenirken genel manada onların kıyafetlerinin söküldüğü sahneyi örnek verdi. Ya beni Adem'e, ey Adem'in çocukları, la yeftinennekumuş şeytan. Şeytan sizinle uğraşmasın. Ya şeytanın işi gücü benim başımı açayım, kolumu açayım, efendim göbeğimi açayım. <laughs> Onlarla mı uğraşıyor? Başından beri işi bu. Çünkü anahtar aileyi bozan, sosyal yapıyı ortadan kaldıran, insanların saygınlığını, izzetini, onurunu yıkan temel bir süreç orası. Oraya saldırıyor. Nitekim indiler yeryüzüne, biri başka bir tarafta, biri başka bir tarafta. Aranıyorlar nerede, nerede, nerede? Bazen bu sahneyi düşününce diyorum Hazreti Adem de aşk acısını ha buralara gelince yaşamış. Yani cennette böyle bir sıkıntısı yok da ha buralara gelince bu diyar karşıya özlem Cenab-ı Hakk'ın sopalarından bir tanesi. Sen benim sözümü dinlemedin öyle mi? Hadi özle bakalım şimdi. Nerede diye Havva, gez dolaş orada mı, burada mı, burada mı? Hazreti Adem sahiple, Mevla ile bu günahı dolayısıyla iş ilişkisinin bozulduğuna mı yansın, günah işlediğine mi yansın? Yani bir işlenen bir günahın hem sosyolojik hem psikolojik sonuçları ile karşı karşıyayız. Ve bu model her zaman işliyor. Nasıl düzeltecek? Dedi ki, Ya Rabbi beni bağışla, ben yanlış yaptım. Hazreti Havva da dedi, Ya Rabbi beni bağışla. İkisi de biz yanlış yaptık. Bu sonucu, bu sonuca biz yol açtık. Sen bize güllük gülistanlık bir yer vermiştin. İyiydik, huzurluyduk, mutluyduk.
Biz sana karşı gelmeyi göze aldık, yalnızlaştık. Yalnızlaşmak bir ceza, bu cezanın müsebbibi Cenab-ı Hakk'a saygısızlık. Teknoloji falan değil. Teknoloji ne yapabilir ki seni ayırsın? Mantık olarak bakarsanız daha ilişki kurulmasına yol açması lazım. Şimdi adam siteye giriyor, şöyle kaydırdığında yukarıdan hatta aşağı on tane aday kaydırıyor. Erkek kadın fark etmiyor. Kadın da erkeği kaydırıyor. Sonra bir tanesini geri çekiyor. Bakıyor şöyle. Cık, bu da değil. Kaydırıyor, kaydırıyor. Hani fırsatlar daha çoğalmış gibi. Daha az yalnızlık olması lazım. Teknoloji iletişim gücünü ve imkanını artırdığına göre daha e, hiç kimse boşta kalmaması lazım. Herkes buluşabilmesi lazım. Yalnızlık olmaması lazım diyoruz ama öyle değil. Teknolojinin gelişimiyle birlikte çoğalan bir yalnızlık var. Ama bunun sebebi modern zamanların teknolojisi değil. İnsanların Cenab-ı Hakk'a saygısızlıkları, günah işlemeleri, günahı göze almaları. Allah biz günahı göze aldıkça bizim hayatımızın en huzurlu, en dingin, en bize mutluluk sağlayacak yuva dediğimiz evlat, çoluk, çocuk, o ortamı elimizden alıyor. Böyle yapayalnız bırakıyor. Hazreti Adem'in yeryüzünde indirildiği an. Dünyanın eğer yalnızlıksa modernliğin alameti, dünyanın en modern zamanı. Hazreti Adem yalnız, Hazreti Havva yalnız. İki de, ikisi de yapayalnız. Yalvardılar, yakardılar. Ya Rabbi ne olur bizi affet, tekrar bizi buluştur, bize bizi esirge, bize rahmet nazarınla bak, tekrar eski günlerimize geri dönelim. Yok mudur bunun bir yolu? Ne kadar Cenab-ı Hak onlara bunu çektirdi bilmiyorum ama yeterince çektirmiş olmalı. Bir an geldi, Hak Teala فَتَلَقَّى آدَمُ مِنْ رَبِّهِ كَلِمَاتٍ. Adem Rabbinden bazı kelimeler, yani vahiy aldı ve o vahyin gereğini yerine getirerek işte bir mabet yapmasını mesela söyledi. Kabe'nin ilk taşlarını sıraladı, kendine bir mabet yaptı, secde edeceği bir yer. Allah'a kulluğa yöneldi ve Cenab-ı Hak karşısına Hazreti Havva'yı çıkardı, buluşmalarını sağladı. Tevbe, günahtan geri dönüş, Cenab-ı Hakk'ın eşini geri ihsan etmesi, aileyi, yuvayı geri vermesi. Günah ise tam tersi bir süreç. Günah çıplaklığa, çıplaklıktan da ayrılıklara, insanların birbirleriyle sağlıklı ilişki kuramadıkları, huzurlu buluşamadıkları, ruhsal dinginlik, sevgi ve meddet üzere, meveddet üzere yakınlaşamadıkları, sadece hayvani bir biçimde kaldıkları, yer yer parazit, zikzaklı, çapraz ilişkiler yaşadıkları korkunç yalnız bir dünya. Günah temelli bir dünya.